Merhaba, bugün sizlerle hayatımızın her alanını etkileyen çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Kişisel bilgi güvenliği. Peki nedir bu kişisel bilgiler? Adımız, soyadımız, adresimiz, telefon numaramız, kimlik bilgilerimiz, banka hesaplarımız, hatta sosyal medya hesaplarımıza koyduğumuz fotoğraflar bile bizim kişisel bilgilerimizdir. Bu bilgiler yanlış kişilerin eline geçtiğinde kimliğimiz çalınabilir, adımıza sahte hesaplar açılabilir ya da dolandırıcılığa maruz kalabiliriz. İşte bu yüzden kişisel bilgilerimizi korumak hem dijital dünyada hem de gerçek hayatta çok ama çok önemli. Peki neler yapabiliriz? Tanımadığınız kişilerle kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. Güçlü ve tahmin edilmesi zor şifreler kullanın. Açık Wi-Fi alanları, ağlarında kişisel bilgilerinizi girmeyin. Sosyal medya doğum tarihinizi, konum bilgilerinizi herkesle paylaşmayın. Güvenmediğiniz bağlantılara tıklamayın ve bilinmeyen dosyaları indirmeyin diyerek kısa bir başlangıç yaptıktan sonra öncelikle bilgi nedir? Bundan bahsedelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bilgi, verinin belirli bir anlam ifade edecek şekilde düzenlenmiş halidir. Kısa bir tabirle işlenmiş veri diyebiliriz. Kişisel bilgi, birçok bilgi veya paylaşılan bazı bilgilerin harmanlanması ile kişisel veriler oluşturulabilmektedir. Yani bilgileri kullanarak biz kendi kişisel bilgilerimizi oluşturuyoruz. Kimliğimizin yapısını ortaya koyan kişiye özel bilgiler olarak tanımlanmaktadır kişisel bilgi. Bilginin değerli olması, bu değeri elde etmek için emek ve zaman harcanması ve kazanılan bilginin fark yaratması nedeniyle bilgi korunması gereken bir varlıktır. Bilgi güvenliği dediğimiz kavram ne oluyor? Bilginin bir varlık olarak hesap, hasarlardan korunması, doğru teknolojinin doğru amaçla ve doğru şekilde kullanılarak bilginin her türlü ortamda istenmeyen kişiler tarafından elde edilmesini önlemektir. Bilgi güvenliği yönetimi kurumlar ve bilgiler var olduğu sürece sürekli yönetilmesi, denetlenmesi gereken bir yaşam döngüsüdür. Peki bilgi güvenliği temel değerleri nelerdir? Bunlara bakalım. Gizlilik, kullanılabilirlik ve bütünlük olmak üzere üçe ayrılıyor. Gizlilik kavramı bilginin yetkisiz kişilerin erişimine kapalı olmasıdır. Bütünlük kavramı ise bilginin yabancı kişilerce değiştirilmesine, silinmesine karşı korunmasıdır. Kullanılabilirlik kavramı ise bilginin her ihtiyaç duyulduğunda kullanıma hazır olmasıdır. Peki kişisel bilgi güvenliğimizi nasıl sağlarız? Bunu bir düşünelim. Düşündüysek, kişisel verilerin korunması konusunda yasaların ve uluslararası sözleşmelerin getirmiş olduğu bir takım uygulama ve yaptırımlar olsa da temel gizlilik ve güvenlik kişinin kendisinde başlamaktadır. Kendi verilerimizi az önce söylediğim gibi kendimiz korumalıyız.
İnternette ve sosyal ağlarda kendimizi tasvir edici, betimleyici bilgiler paylaşmamalıyız. Konum bilgisi, adres ve diğer iletişim bilgilerimizi vermemeliyiz. Bilinen ve güvenli sitelerden işlem yapmalıyız. Yani alışverişimizi, iletişimimizi, ticaret işlerimizi, dosya indirmeyi, dosya yükleme, mesaj atma dair bütün işlerimizi e, güvenli sitelerden yapmalıyız. <clears throat> İnternet kafe ve alışveriş merkezleri gibi internetin ortak kullanıldığı alanlar yerine kendi bilgisayarlarınızdan işlem yapmalısınız. Tahmin edilmesi güç parolalar belirlenmeli, aralıklarla bu parolaları yenilemeliyiz. Lisanssız yazılımlar kullanmamalıyız. İşletim sistemimizi güncel tutup antivirüs yazılımları kullanmalıyız. Bu etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.